La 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 la.
Aa, Niloya. Bisiklete biniyor.
Merhaba. La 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 la. Evet. Bisikletin nasıl, güzel mi?
Güzel, yeni almışsın.
Ha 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 ha. Li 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 li.
Ne yapıyorsun öyle?
La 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 la.
Ne yapıyorsun?
Ah!
Aa!
Kolum. Olamaz.
Niloya düştü. Duhan.
Kolum acıyor.
Duhan, Niloya yardım et.
Kolum acıyor.
Ne oldu Niloya? Aa!
Çok kötü düştüm. Bir de ne oldu diye soruyor. Görmüyor musun? Çok kötü düştüm.
Tamam, koluna ne oldu? Dur dur, şurayı aç.
Kolum acıyor.
Şurası acıyor herhalde.
Kolum acıyor. Hemen iğne yapmayın. Aa, acıyor.
Ne yapıyorsun? İğne yapma.
Acıyor. Acıdı. Acıdı.
Krem sür, krem.
Önce krem sürün. Ya neden bunlar hep benim başıma geliyor ya? Çok güzel, ben bisiklete biniyordum.
Tamam, sür. Üzülme Niloya, üzülme. Tedavi edeceğiz seni şimdi.
Şunu açsana.
Tamam, dur. Tamam, şimdi ovala orasını. Bak ben sürdüm. Ovala. Heh. Ovala ovala ovala. Şimdi iğnesini de yapalım. Duhan.
Şu. Aç aç onu.
İğnesini de yapalım. İğnesini yap. Çek onu.
Aa, tamam.
Tamam, çok acıtma, tamam. <laughs> Niloya.
Aa, biraz daha iyiyim sanki.
İyileştin mi? Düzelir düzelir şimdi. Kalk bakalım.
Bir şey baksana.
Kalk bakalım.
Evet evet. Bak oynatabiliyorum.
Oyna bakalım şurada Niloya Niloya diye.
Acıyordu, geçti şimdi. Teşekkürler.
Hadi bakalım Niloya.
Niloya, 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 la, la.
Aa, iyileşti.
İyileşti, iyileşti.